Good, you're up. And just in time.
What happened?
You passed out. I let you rest since I needed time to fix the radio.
Lan ne geldiyse senin radyon yüzünden geldi başımıza.
Ah, what did I tell you? Those transponder parts did the trick. They were perfect. You did good, Mackenzie. You did good.
Sağ ol ya, eksik olma.
Signal strength looks like it might be sufficient, but who knows how long it'll last with this unpredictable aurora in the sky.
Okay. So can we call Perseverance Mills?
I've already set the frequency. Just toggle the call button and cross your fingers.
Şu telsiz için ayıyla cebelleştik günlerce ya. Aramak için bas. Bastık.
Here goes nothing.
Hadi bakalım.
Hello? Is this the radio station at Perseverance Mills? Hello? What do you mean quarantine? Is there a doctor with you?
Korona varsa demek ki. Hayda.
Can you... Damn it!
No! Damn it!
I'm sorry, Jeremiah.
That was my only chance.
Only chance for what?
You need to find your lady friend. I need to reach someone too. That was my only chance.
Well, we can find another radio. Or repair this one. Get new parts.
No. There's only one way now. You need to do it.
Me? Need to do what?
You need to take my message. You need to deliver it for me. It's important. You need to do it for me, Mackenzie. It'll be weeks before I can travel that far. You need to do it for me, Mackenzie.
Oğlum bizi de iyice ayakçı yaptılar ya.
Okay, take it easy.
Lan Ragnar bağırma bana.
You don't understand. You don't understand what's coming, Mackenzie. You have to take my message, or else none of the rest of it matters.
Tamam oğlum, ver mesajı.
Okay, Jeremiah. I'll take your message.
It's only a little detour for you. On the way To Perseverance Mills. A little detour that can change a lot. Maybe everything.
I'm listening.
Neymiş o ya?
Go through Carter. You'll need to get the old elevator system working. With the Aurora, it just might work. Go through Carter, the lower part of the dam. Look out for...
Yeah, I know. Unstable.
Right. Through Carter, out the other side. You'll find your way to Signal Hill. Old weather service radio there. More powerful than my shortwave. You should be able to reach them.
Reach who?
I'll give you the frequency. Ask for Atwood.
Atwood. Got it.
Atwood. Ya kapatın şu telsizi cız cız cız.
What's the message?
Wintermute.
Wintermute?
Vay.
Just that.
Wintermute.
Atwood will know what it means. Once you've done that, keep following the road north and you'll eventually get to Perseverance Mills. You'll start seeing the signs a few days' walk out.
Oh. Okay. Got it. And what will you do?
A couple more days to recover, and then something else I gotta do.
You're in no state to...
Relax, Mackenzie. It's a short trip, but one I gotta take. And with the old bear out of the picture, I may have half a chance now, thanks to you.
Well, don't make all my hard work keeping you alive be for nothing.
Good luck finding your lady, Mackenzie. I hope she's okay. This upside-down world won't be easy on the good people. I think you know that.
Thanks. She's out there somewhere. And she's a strong one. She'll make it. And I'll find her again. In Perseverance Mills.
Don't forget about Atwood.
Take care of yourself, Jeremiah. All this gear is slowing me down.
Yeni bir umut. Kısım 4. Gece kuzey ışıkları gökyüzündeyken baraja gir. Jeremiah'ın barakasındaki eşyalar sana geri gönderildi. Kapı kilitli. Oğlum 60 kiloyu nasıl taşıyacağım ben ya?
Looks like a new day is dawning.
Evet, Jeremy'nin yanından ayrıldıktan sonra üzerimizde 60 kilo yük vardı. Ben onları 2-3 seferde kamp kulübesine taşıdım. Oradan da santrale geldim. Şimdi girelim santrale. Orada bir ateş var. Tabii ki başında Muhammed Salah dayı var.
Dayı ne yapıyorsun? Üşütme buralarda. Hadi görüşürüz. Gece kuzey ışıkları gökyüzündeyken baraja gir. Daha gündüz. İçeriye girip geceye kadar uyuyalım. Sonra göreve başlarız. Gece görüşmek üzere.
What's that?
Evet. Santralinden geçen yolu bul. Işığımızı yakalım. Burası çok karanlık. Jeremy'nin kodunu kullanarak kontrol odasına eriş. Tamam. Al bunu. Yak şu ışığı. Yaksana oğlum evladım. Tamam. Şurada fazlalıklarımızı halledip yemeğimizi suyumuzu içip gidelim. Evet, gidelim bakalım. Kontrol odası burada. Evet, görev başlasın.
This stuff will come in handy.
Al bakayım, feneri çalışacak mı? Çalışmıyor tabii ki de. Tekrar geç. Hadi. Çok ağırsın Mackenzie ya. Devam edelim. Hiçbir yeri araştırmayacağım. Direkt hedef odaklı.
There it is.
Kartıyla açtık. Sanırım asansör gelecek bunu açınca. Şunu alacağım ama süt mü bu? Şeftali alsın gel. Sen nesin? Etli fasulyeyi boş ver, gaz yapar. Asansör neredeydi? Yo, burada değil. Oğlum kafam karıştı ya. Hı, burada.
Oh, I guess there's only one way to go from here.
Asansörü çağır. Oğlum aklımı aldın. Vuracağım şimdi bir tane lambayla ya. Donup donup kalmayın lan her yerde. Ne oluyor şimdi? Hayda.
Holy shit, what was that?
Nesi varmış bu garibimin?
I think I can use this.
Levye, ağrı kesici. Bunda ne var? Hiçbir şey yok. Ne bu? Asansör kapısı. Ha, levyeyle açıyoruz. Açalım. Işığı da yakalım bir zahmet. Tamam. Oyun kayıt aldı. Barajın derinliklerini araştır. Tamam. Burası neresiymiş ya?
Ha, burası az önce geçemediğimiz yer. Tamam. Girdik yani buraya. Araştıralım bakalım. Yukarıda geçiş yok. Oğlum çıtır çıtır bunlar çarpmaz değil mi ya? O ne lan? Aa, halat var. Ha, buradan da geçiş yok. O zaman yukarı çıkıp onunla aşağı ineceğiz. Yukarıya nereden çıkacağız? Buradan, ortadan yok. Buradan. Koş bakayım biraz. Araştıralım bakalım.
This'll keep the lamp burning.
Fener yakıtı olur lazım. Halat nerede? Karşıda. Ya müzik çalma ya. Vallahi korkuyorum müzik çalınca artık. Şimdi. Oğlum bunun dibinde de elektrik var ya. İnşallah çarpılmayız. İn bakayım yavaş yavaş. Aferin. Yak bir daha ışığı. Aa, el feneri gelmiş. Müzik germe beni ya. Yukarı barajdan ayrıl. Aç abi barajdan. Lan ne kapatıyorsun? Fenere gerek var mı? Pek de var gibi değil. Devam edelim. Orada çanta var ama ben oraya gitmem. Kablolar bizi yalan eder orada. Devam abi devam. Gerildim. Şu barajdan gidelim.
You better watch out.
Bence de dikkatli olsan iyi olur. Ne varmış burada? He, şunu kapatacağız. Yak oğlum yak, gözükmüyor hiçbir şey. Oraya nasıl geçeceğiz? Burada da kablo var. Burada da var. Buradan. Yavaş, sakin. Kapat. Çiu. Elektrik kesildi. Şunun üstünden gidiyor mu, gitmiyor. Oğlum bak çarpmayacaksın değil mi? Güzel. Hadi bakayım şu çekmeceye. Bakmıyorum ya. Hiçbir şey çıkmıyor. Yakışıyor lan. Leme taşı. Al bakalım. Hadi şuralara bakayım da feneri harcamadan bakayım.
Bu ne ya, kaldık burada. Yardım kiti.
Could end up being useful.
Devam. Nereden? Buradan. Kapat abi ışığı. Burası aydınlık. Koş Mackenzie koş. Evet, bu kablodan nasıl geçeceğiz? Bunun üstüne çıkamıyor mu ya? Heh, çıktım. Bu durmuyor mu? Sürekli çarpıyor mu? Heh, durdu. Akıllı olan elektrik. Tamam, buradan da çıktık. Üst katta ne var? Abi yeter, çıkalım şuradan. Harbi gerildim. Burası neresi? Kayıt aldı. Bakalım ne var içeride. Bir şey gözükmüyor ama. Girelim bakalım. Ne oluyor lan? Hayda. Kim vurdu lan bize? Şşş. Mackenzie. Kalk oğlum kalk. Aha, biri geliyor. Çabuk kalk, geldi şerefsiz. Aa, çantamızı almış. Kimsin lan sen?
A locked case.
Bata bak.
Well, that is interesting.
Neresi ilginç oğlum?
A locked metal case is a thing of the old world, stranger. It's a world of closed doors and things being off limits.
Aha. Oğlum al şu çantayı, patlat bir tane şuna ya.
Yeah, see, I was part of that world, but that world's over.
Allah Allah.
This is my world now, and in my world, I make the rules. In my world, see, there are no locks.
Bak yine vuracak. Mackenzie. Senin ben Mackenzie gibi.
Your world sounds crazy.
What's in the case?
Çantada ne var? Sana ne?
I have no idea.
What's in the case?
I hope it's painkillers.
Your ID says you're a pilot.
Ay şerefsiz, üstümüzü başımızı aramış iyice.
You have a plane somewhere.
Gel gel, burada uçak gel.
My plane wouldn't do you any good.
Yeah. Should I show you what happened to the last person who lied to me? She didn't look so pretty after I was done.
Ney?
She?
Oğlum alsana şu çantayı ya.
So now he's ready to talk. Well, don't worry, pilot. You'll be with her soon.
Oğlum vurma bak baltayla. Senin Allah belanı vermesin ya. Üf.